İskenderun Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri ile İstihbarat Büro Amirliği ekiplerinin koordineli şekilde gerçekleştirdiği uyuşturucu operasyonunda çok sayıda uyuşturucu yakalandı. İskenderun'a uyuşturucu getireceği bilgisini alan emniyet ekipleri Y İ isimli şüpheli şahsın kullandığı aracı takibe aldı. Narkotik timlerinin takibinde olan araç önce durduruldu, ardından ise araç içerisinde arama yapıldı. Polisin yaptığı aramalarda araçta bulunan A H, M Ü, Ö Y ve G Y isimli şahıslar üzerinde ve araç içerisinde yapılan arama neticesinde tek parça halinde dokuz yüz yetmiş iki adet uyuşturucu haplardan captagon, iki adet uyuşturucu haplardan ekstazi, Y isimli şahsın ikamet adresinde bulunan A G ile G S isimli şahısların üst aramalarında ve ikamette yapılan arama neticesinde çok sayıda çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde ele geçirildi.